Herkese merhaba. Bugün sizlere yapımı çok kolay, az malzemeli, çok lezzetli bir kurabiye tarifiyle geldim. Tadelle kurabiye yapacağım. Hemen malzemelerime geçiyorum. bir buçuk su bardağı ince çekilmiş fındık, yarım su bardağı pudra şekeri, yarım su bardağı nişasta, yüz gram bitter çikolata, yirmi beş gram oda ısısında yumuşamış tereyağı, bir yemek kaşığı da kakao kullanacağım. Hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle çikolatalarımın, e, benmari usulü erimiş ve soğuk olmuş olması gerekiyor. İlk önce çikolatalarımı önceden kaynatmış olduğum suyum kenarda hazır ocakta bekliyor. Çikolatalarımı cam bir kasemin içerisine alıp tenceremin üzerine bırakıyorum. Altını da orta ayarda bırakıp çikolatalarım iyice eriyene kadar, e, bu şekilde erimesini sağlayacağım. Çikolatam istediğim kıvamda şu an eridi. Ocağımın altını kapatıp kenara alıp soğumaya bırakıyorum. Hemen fındıklarımı yoğurma kabımın içerisine boşaltıyorum. Sonrasında nişasta ve pudra şekerini ekliyorum. Bir çatal yardımıyla hemen karıştırıyorum. Hemen bu aşamada kakaoyu ilave ediyorum. Sonrasında tereyağımı ekliyorum. Benmari usulü eritmiş ve soğutmuş olduğum çikolatamın hepsini de boşaltıyorum. Tekrar çatal yardımıyla güzelce karıştıracağım. Sonrasında elle yoğurmaya geçeceğim. E, dikkat ettiyseniz kesinlikle un ve kabartma tozu kullanılmıyor bu tarifte. Çok severek yiyeceğiniz pratik bir tatlı olacak. Hemen ben bu aşamada elle yoğurmaya geçiyorum. Hamurumun kıvamını göstermek istiyorum sizlere. İçerisinde pudra şekeri ve nişasta olduğu için gayet hamurumu rahat toparladım. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında, e, yaklaşık kontrollü bir şekilde on on iki dakika kadar pişirme işlemi yapacağım. Muhakkak ki dikkatli olmanız gerekiyor. E, çok sert, e, çok yoğun pişirmemeniz gerekiyor. Çünkü bekledikçe fırından çıktıktan sonra sertleşecek. Biraz yumuşak kıvamlı bir kurabiye elde etmemiz gerekiyor. Dondurma kaşığıyla da, e, şekiller vererek tepsime dizeceğim. Hemen örnek göstermek istiyorum.
Bakın bu şekilde hamurum bitene kadar bu işlemi yapmaya devam ediyorum. Şekil verme işlemim bitti. Toplamda on adet kurabiye elde ettim. Ee, dilerseniz iki katına çıkarıp malzemeyi bu şekilde de artırarak kullanabilirsiniz. Dondurma kaşığınız da yoksa muhakkak elinizde, e, yuvarlak şekiller vererek yapabilirsiniz. Tatlı kaşığı da kullanabilirsiniz yuvarlayacak şekilde. Şimdi pişirmeye götürüyorum. Kurabiyelerim pişti. Toplamda on iki dakika kadar oldu. Şimdi fırınımdan çıkarıp soğumaya bırakacağım. Fırından çıkardığınızda gözünüze pişmemiş gibi gelebilir. Bu sizi kesinlikle yanıltmasın. Ee, çok bekletip kesinlikle fazla sert bir kıvam almasını sağlamayın. Ee, fırından çıktıktan sonra muhakkak ki kıvam alacak. Ee, şimdiden yapacaklara kolay gelsin.